Özellikle sıfır bir buçuk yaş arasında uyaran eksikliği yaşayan çocuklar, sessiz bir odaya kapatılanlar, aman kapı çalmasın, aman çocuk uyanmasın diyenler veya çocukları başka çocuklarla buluşturmayanlar, çocuğun gözünün içerisine bakarak konuşmayan, yüzü gülmeyen ya da evin içerisinde müzik dinlenmediğinde veya çocuk sadece televizyon ya da bir tablete mahkum bırakıldığı zaman göreceksiniz ki çocuk yavaş yavaş iç dünyasına dönecek. Bir tohum gibi düşünün. Tohumu koyduğunuzda, suladığınızda, beslediğinizde, ışık verdiğinizde tohum gittikçe büyüyecek, filizlenecek ve çiçek açmaya başlayacaktır. Ama siz çocuğun üzerini kapattığınızda, onu tüm uyaranlardan izole ettiğinizde maalesef yavaş yavaş boynunu büküp tekrar toprağın içine doğru geri gidecektir. İşte o yüzden sıfır bir buçuk yaş arasında çocuklarınızla aktif iletişim kurmalı. Kesinlikle televizyon ve tabletten uzak tutmalı. Onları canlı, neşeli karşılamalı ve onlarla etkileşim içerisine girmelisiniz ki otizm benzeri semptomlar veren bir takım belirtileri göstermesinler.